Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 18 Ekim 2025 Cumartesi. Saat 4'e geliyor. Tam bakamadım. Ve sizinle bugün Başakşehir-GALATASARAY maçına gidiyoruz. Her zaman olduğu gibi bugün de Adaya Kafe'de izliyoruz maçımızı. Şu an evet saat erken. Neden şimdi gidiyorum? Çünkü basket maçı varmış. Dün haberim yoktu. Ben zannediyorum ki sadece yarınki maça gideceğim. Oysa ki bugünkü maça da gitmem lazımmış. Neyse gidiyorum. Açım. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. Öyle. Öyle bir bilgilendirmek istedim. Yani bu bilgiyi vermek istedim. Buna koydum atkımı, hırkamı. Forma giyecektim aslında. Sonra belki dedim problem olabilir. Olmaması açısından giymedim yani formayı. Neyse. Sonraki partta görüşürüz. Arkadaşlar, dünyanın en bahtsız bedevi insanlarından biriyim. Yani Eğitim Sanatı Fakültesi'nin oradaymış ve fakültenin girişini kaçırdım. Taksi duraklarından arkaya kaptırdım gittim. Dedim ki bir yerde girişi var dedim. Bakın şimdi neredeyim. Yol böyle. Fakülte şurada. Tırmanarak çıkacağım herhalde. Acaba gerisinden dönsem yer var mıdır diye düşünüyorum. Ama şimdi geriden dönüp de yani bilen bilir. Giresun'un diki öyle bir dik ki yani yürümekten sırtım ağrıdı şu anda. Gerçekten böyle omuzlarıma doğru sızlıyor. Neyse. Ya çok söylenmeyi sevmiyorum ama hani gerçekten bir iş aksi gitti mi hepsi aksi gidiyor. İşte mesela bu maç, ben dün haberim olsaydı bu maçtan hiç böyle olmayacaktı. Olmayacaktı yani. Neyse. Öyle. Zaten biliyorsunuz geçen videoda size Icardi'li boyama kitabımı gösterdim. Bu videoda da yine o kitabı aldığım kırtasiyeden şey almıştım. Futbolcu kartı var ya, ondan almıştım. Onu gösterecektim size ama unuttum. Yurtta unuttum. Zaten defterde unutmuşum. Bir de deftere para verdim. 20 lira verdim. Çok bir şey vermedim de. Verdim sonuçta yani. Üf, öyle. Neyse. Futbolcu kartlarını gösteremedim ama bilmiyorum. Bir şey alırsam gösteririm size. Çünkü bu sene içeriği zenginleştirmemiz lazım. Evet arkadaşlar, şimdi basketboldan çıktım. Tek masa hakemi bendim bu arada. Masa görevlilerinden gelen tek kişi bendim. Süre tutmayı öğrendim. Bu arada çok yanlış şeyler yaptım yani. Yani çok yanlış şeyler yaptım derken ya mesela oyun başlamış. Ben oyunun başladığını fark ettim. O an başka bir şey düşünüyordum. Süre akıp süre durmuş. Süreyi çalıştırmamışım. Millet oynuyor. Hiç hocaya çaktırmadan hemen başlattım süreyi. Ondan sonra bir kere de oyun durmuş. Ben onu da fark etmedim. Orada başka bir şey de düşünmüyordum aslında ama Fark etmedim yani bir anda. Öyle işte <laughs> süre akmış gitmiş orada da. Neyse birbirlerini dengelemişlerdir diye düşünüyorum. Benim kronometrem o zaman 40 oldu, o zaman bitti oyun tamamıyla. İkinci maça kalamadım. Şimdi yine maçım var çünkü. Bakın bu arada düdüğüm de var. Üfleyeyim mi? Yok şimdi üfleyemem. Belki adı yok da Erdal abi izin verirse üflerim. Ama belki de izin almam yani. Düdüğün sesini duyup da yapacaksınız. Dedik işte. Neyse ay çok mutluyum yani. Tek bendim ya, bir de hoca böyle şey yaptı. Ya orada kızların ismini sordu, tamam mı? Ben de bir kızın ismini bilemedim. Şöyle yaptı hemen. Çikolatayı kaybettin dedi. Çikolata veriyor hoca bize böyle başarılı olunca falan. Kaybettim çikolatayı. Neyse. Tek geldiğim için inşallah verir diyorum. Öyle şimdi Adıyok'a gidiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar kafedeyim ve ödümü çıkarmak istemiyorum asla. Bunu almak için uğraştım. Uğraştım. Bir maça gittim sadece. Ama olsun. Diğer maça da gittim. Geçen sene de gitmiştim. Az çok bir şeyler anladım. Ama basketbolda saçma bulduğum şeyler var. Bir tanesi mesela oyuncu 5 faul yapınca oyundan atılıyormuş. Ama yerine birisi daha giriyor. Mesela diyelim ki işte oyuncuya saldırdı, hakeme saldırdı. Hani tamamen dışarı atılması gerekiyor. 5 faulü beklemeden. Okey ama hani eğer atıldıysa takımın bir eksik kalması gerek değil mi? Eksik kalmıyor ama. Saçma olmuş. Bir de mesela atak sırasında maçı durduruyor hakem. Abi ne yapıyorsun? Yani bunu yapsan futbolda seni sahada gömerler çime herhalde. Bakın bayrağımız var. Öyle. Bunu videoya ekleyecek miyim bilmiyorum ama öyle konuşasım geldi sizinle yani sohbet edesim geldi. Evet arkadaşlar şu anda devre arasındayız ve size çok özel biriyle tanıştırıyorum. Sümeyye benim veliahtım.
Artık buranın en küçüğü benim arkadaşlar.
Evet. Biliyor musunuz bilmiyorum ama bu kafenin en küçüğü bendim geçen sene ve artık Sümeyye. Eylül 2008'de. <laughs> Ben Mart 2007 ile en küçüktüm. Artık Eylül 2008'de en küçüğümüz Sümeyye.
Devraldım bu kutlu görevi.
Layığıyla yerine getireceğine inanıyorum. Zaten Erdal abim bayıldı bu kızlara.
İkinci en küçük ben.
Evet bakın arkadaşlar bu kızlar sevilmez mi? Lütfen. Kısaca bize kendinizi tanıtın.
Ben Sümeyye. Giresun'da birinci yılım. Okul öncesi öğretmenliği okuyorum. Buse de aynı sınıftayız.
Ben Buse. Galatasaray'ın ta kendisiyim. Başka da bir kelimeye gerek yok.
Futbolda o kadar iddialı değilim.
İddialı, iddialı, iddialı yapacağız biz onu.
Evet.
O benim veliahtım.
Bağırıyorsun.
Ben de çıkayım mı?
İstersen.
Üzümün bebeği.
Bu da Murat abim.
Merhabalar. Bu kızın sayfasını takip edin.
Aa. <laughs> Abi.
Arkadaşlar merhabalar. Ama ben bunu yıllardır yapmak istiyordum. Arkadaşlar merhabalar.
Evet, kendi tanıtımı.
Aa, çok güzel çıkıyorum lan.
Değil mi abi?
Sigara yasak mı?
Değil de şey yani. Evet, hemen senden alalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir gün. Melisa ben.
Deplasman.
Öyle.
Güzel.
Işık kötü.
Hemen kendimizi tanıtıyoruz.
Merhaba.
Ben de geldim.
Evet, Hazal da geldi.
Sarı sarı bakın.
Biz şeymişiz, biz ikizmişiz.
Evet.
Aynı memleket, aynı kat, aynı yurt, aynı kulüp, aynı gözlükler.
Evet. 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 Evet.
İkiziz.
Evet.
Öyle.
Emsal başkanım.
Kaç yumurta ikiz?
Efendim. Benim buyurun.
Başkanım yani o bakımdan yani.
Ha, çok sağ ol. Çok onur oldum.
Başkan.
Evet. Hazal ablam da Hazal ablam.
Evet, bu kadar.
Evet.
Başka bir özelliğim yok. <laughs>
Arkadaşlar biz Hazal ablayla şunu düşünüyoruz. Maç süreleri çok uzun. Gereksiz uzun.
Ya hayır, bu maç sıkıcıydı o yüzden.
Bence gereksiz uzun bu arada. Bence öyle.
Asla öyle bulmuyorum. Asla. <laughs> İnşallah bunları yayınlamaz. <laughs> Yayınla, tamam.
Yayınlayacağım tabii ki. Arkadaşlar bakın.
Hadi.
Emsal ablam çizdi.
Hadi erkekler gelmeden barbarlar.
Gidiyoruz. Maç sonunda görüşürüz. Ben bitireceğim maçı.
Ceza alanına doğru Duarte dönen top Yunus'un önünde kontrol etti. Açı kayboldu. Girdi içeriye. Çevirmek istiyor ama Operi. Ardından oyun sürüyor. Şimdi Kaluzinski. Uğurcan. Maç bitti sevgili.
Evet arkadaşlar, vlogumuzun son partine hoş geldiniz. Bu partta tek başımayım. Size şunu göstermek istiyorum. Bakın Emsal ablam çizdi. <laughs> Çok tatlı. Bunları da o çizdi. Kendisi boyamama izin vermiyor ama olsun. Ölmeden bir kez boyayacağım. İnanıyorum boyayacağım. Yani maç, bilmiyorum, maç sıkıcıydı ya da ben odaklanamadım. Bugün çok yoruldum çünkü dün gece uyuyamadım düzgün. Sabah da işte baskete gittim. Ondan sonra koştur koştur geri geldim kafeye. Bu maçı izledim. Yani yorgundum. Bence maç da sıkıcıydı bu arada yani. Bir de hani şunu da belirtmek istiyorum. Eğer beni hani böyle maç hakkında yorum yapar falan gibi umutlarla izliyorsanız arkadaşlar, yani üzgünüm ama yanlış kanaldasınız. Çünkü maç günü diyorum, bir günümü çekiyorum. Yani zaten öyle analiz yapacak kadar da Şey hissetmiyorum kendimi. Hani duayen hissetmiyorum. Tamam hani evet futboldan anlıyorum. Biliyorum ama yani o kadar da analize giremem yani. Öyle bugün yorucuydu ama güzeldi. Bakın düdüğümü hala çıkarmadım. <laughs> Maçı ben bitirdim kafede, düdükte. Öyle güzeldi. Kızlar çok tatlıydı. Yani hepsini çok sevdim. Videoyu izleyeceğini biliyorum. Veliahtım, seni bir başka seviyorum. <laughs> Öyle. Başka demek istediğim bir şey. Aslında videoyu başlatmadan önce aklımda bir şeyler vardı ama unuttum ne söyleyeceğimi. O yüzden daha bir şey söylemiyorum. Kupalara layıksın sen şanlı Galatasaray diyerek herkese iyi geceler diliyorum. Sizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.